Şimdi infaz düzenlemesinin neleri içerdiğini, CHP'nin nasıl baktığını, o maddelerde neler yer aldığını konuşacağız yine sevgili izleyenler. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Avukat Sayın Zeynel Emre mecliste karşımızda. Sayın Emre merhaba, hoş geldiniz Zeynel.
Kolay gelsin. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi infaz düzenlemesi, yani daha doğrusu infaz af yasası çok uzun zamandır konuşuluyordu. Ancak son günlerde yine bu konu gündemde. Öyle ki Cumhur İttifakı'nın önerileri vardı. Şimdi de bugün mecliste kritik bir toplantı için aslında toplandınız infaz düzenlemesi için. Ancak KRT muhabirimizin de aktardığı bilgilere göre sanırım infaz düzenlemesi konusuna henüz geçilemedi. Gündem dışı sözler alındı. O meclisteki infaz düzenlemesiyle ilgili son gelişmeyi size bir sorsam efendim, sonra da düzenlemenin içeriğini, maddelerini konuşalım.
Şu anda henüz kanunun içeriğine geçilmedi. Yani görüşülmeye başlanmadı. Zannediyorum bir saatten biraz daha fazla süre sonra geçilecek kanun içeriğine görüşmeye. Çünkü önce 14 tane uluslararası anlaşmanın onaylanmasına ilişkin bir oylama olacak. Ondan sonra kanuna geçeceğiz. Biz biliyorsunuz bu meseleyle ilgili en baştan itibaren tavrımızı açıkladık. Bugün Türkiye'de cezaevlerinde 300 bin insan var. Cezaevlerimizin kapasitesi 220 bin. Bu 300 bin insanın 40 bini tutuklu, gerisi hükümlü şeklinde. Biz biliyoruz ki 2002 yılında AKP iktidara geldiği zaman Türkiye'deki tutuklu hükümlü sayısı 50 bindi. Şu an bunun 6 katına çıkmış durumda. Bunun nedeni ne diye baktığımızda birincisi düşünmeden, hesaplamadan, ortak aklı aramadan, bilim insanlarını dinlemeden çıkarttıkları Türk Ceza Kanunu, İnfaz Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, ilgili maddelerdeki düzenlemeler, hesapsız kitapsız bir şekilde bazı suçların cezasını arttırıp bazılarını azaltmaları, infaz rejimini değiştirmeleri, yargıdaki yargının tarafsız ve bağımsız olmamasından kaynaklı yanlış uygulamaları, yargının AKP'nin bir sopası gibi kullanılması, bütün bunlar üst üste geldi, böyle bir birikme meydana geldi. Şimdi de büyük bir de salgın var. Bu haksızlık aynı zamanda da vatandaşımızın sağlığını gözetecek bir düzenleme yapmak bizim elimizde mi elimizde? Bunun sebebi AKP'de olsa biz sorumlu siyasetçiler olarak ortak aklı arıyorsanız, bize geldiniz, görüştünüz, fikrimizi aldınız. O zaman bir defa şunu kabul edin. Bu bir af kanunudur.
Anayasa 87'ye göre 360 oya ihtiyaç vardır. Çok açıktır. TCK 65. madde 2. fıkrası infazda toplu indirime sebebiyet verecek düzenleme özel af kanunudur. Anayasa 87'de bu konuda 360 oyu şey yapmıştır, mecbur kılmıştır. Niye 360'ı mecbur kılmıştır? Savaş ilanı dahi yaparken aramadığı çoğunluğu burada aramıştır, nitelikli çoğunluğu. Çünkü bu toplumun genelini ilgilendiren, toplumdaki adalet duygusunu, toplumdaki mağdur olanla ceza alan arasındaki o dengeyi sağlarken insanların vicdanı kanatmadan, yeni yaralar açmadan, genel kabul görerek, izah ederek yapılması gereken bir iştir. Biz burada dedik ki, ya kardeşim sizin getirdiğiniz düzenleme çarpıklıklar içeriyor. Siz adrese teslim çıkarmak istediğiniz insanlar var. Onları kurtarmak için düzenleme yapıyorsunuz. Bazı işte hırsızlık gibi, rüşvet gibi, ihaleye fesat gibi, taksirle ölüme sebebiyet vermek gibi suçlara indirim getiriyorsunuz. Ciddi indirimler getiriyorsunuz. Hem infazda hem denetimli serbestlik süresinin 1 yıldan 3 yıla çıkartarak. Ama hayatında karıncayı dahi incitmemiş, yazarı, aydını, gazetecisi, muhalif olarak görünen, eleştiri hakkını gösteren birçok insanı çeşitli bahanelerle içeri atıyorsunuz. Ondan sonra da efendim biz bunları çıkartamayız, biz bunları şundan ötürü, şu maddeden ötürü işlem gördük diyorsunuz. Şimdi böyle baktığınız zaman burada bir adalet yok. Biz diyoruz ki infaz adaletini savunalım. Geçmişten bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlarda vurguladığı üzere yasama organı olarak suçların cezasını arttırabiliriz, azaltabiliriz ama mahkumlar arasında bizim böyle bir ayrım yapma hakkımız yok. Sonra bakıyorsunuz bir yandan örgütlü çetecilik, yani organize suç örgütleri, yönetenleri, kuranları, onları indirim kapsamına alıyorsunuz, onları çıkartıyorsunuz. Çelişkili bir şekilde o suçlardan ötürü cezayı arttırıyorsunuz bundan sonrası için. Herhalde bu kısmı böyle kapayacağını düşünüyor AKP. Onunla birlikte de çok sayıda gazeteci, yazar, aydın, örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt üyesi gibi cezalandırıp maddesi gereğince cezalandırıyorsunuz. Bunların hepsini kapsam dışına bırakacaksınız. Biri bir yılda, 10 ayda, 5 ayda ceza alsa, bizde ilk cezasıysa ona bir şans daha verilir. Hemen cezaevine alınmaz. Şimdi onu da değiştiriyorsunuz. Bir yıldan az da ceza alsa, bir ayda alsa, bir yılda alsa, 10 ayda alsa, 8 ayda alsa bir cezaevini görsün diyorsunuz. Şimdi bütün bunları topladığınızda hiçbir mantık yok. Hiçbir mantık yok. Böylesine çarpışık, karışık, birbiriyle iç içe geçmiş, 11 ayrı kanunda ayrı ayrı düzenleme getiren, Bu torba kanun, ben buna torba kanun diyeceğim çünkü ceza kanunun birçok maddesini aynı anda etkiliyor. İnfaz kanunu var, ceza muhakemesi kanunu var, ceza kanunu var. Ondan sonra birçok kanunla ayrı ayrı düzenlemeler getiriyor. Böyle bir kanunu bu haliyle geçmesinde ne içeride kalan neden içeride kaldığını anlar, ne dışarı çıkan neden dışarı çıktığını anlar. Kamu vicdanı da zedelenir. Ya düşünebiliyor musunuz? Yüzlerce insanın ölümüne sebebiyet vereceksiniz. Çorlu'daki örnekte olduğu gibi, değil mi? Bu insanlar hakkını arayacak. Hakkını aradığı için, gelip protesto hakkını kullandığı için onlar ayrı davalar açıyorsunuz uygulamada. Orada doğru dürüst soruşturma yapmıyorsunuz. Bir de bütün bunları taksirle ölüme sebebiyet vermek maddesine getirdiğiniz indirimlerle çoğu suçtan kurtulmuş olacak. Bir tek gün dahi ceza almadan. Rüşvet alanı, hırsızı bırakacaksınız. Bu rüşvet aldı, hırsızlık yaptı diyeni tutacaksınız içeride. Biz bu haliyle buna destek olamayız. Şu anlamda destek olamayız. Biz biliyoruz ki cezaevleri taşıyor, sağlıksız ama bizim öngördüğümüz, doğrusunu gösterdiğimiz metot, ortak aklı, bütün partilerin düşüncesini alan metot. Adrese teslim iş yapılıyor burada. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda cezaevlerine girecek gazeteye yönelik de, basına yönelik dahi sansür içeren bir düzenleme var. İçerideki adam istediği gazeteyi okur, ister seni destekleyeni okur, ister muhalif olan gazeteyi okur. Şimdi bütün bunlara sansür getiriyorsunuz. Yani bir mantığa dayanmayan, sadece geçici, arzu ettiğiniz insanları çıkartmaya yönelik, cezaevindekilerin çok az bir kısmına belki fayda getirecek ama toplamda kamu vicdanı yaralayacak, birçok insanı toplumdaki o adaletsiz duygusunu pekiştirecek ve cezaevinde kalanlar kardeşim bu nasıl adaletti diyeceği bir düzenleme var burada. Bu AKP ve MHP'nin şahsi önceliklerine göre hazırlanmış bir düzenlemedir. Türkiye gerçeğini ifade etmiyor. Bunun bu haliyle çıkması mevcut durumdan çok daha fazla adalet duygusunu toplumda zedeleyecektir.
Evet, siz de az önce bahsettiğiniz gazetecilerle ilgili aslında ona ayrı bir parantez açmak gerekir belki. Bu kadar madde var, çok fazla madde var. Siz de en öne çıkanları ve en çok tartışılanları aslında yorumladınız. Gazetecilerle ilgili hiçbir şey yazmamasını nasıl yorumlamak gerekir? Cumhuriyet Halk Partisi nasıl yorumluyor efendim bunu?
Şimdi bakın şöyle bir şey var. Evet, Türkiye terörden çok çeken bir ülke. Dolayısıyla terörle ilgili hem ceza kanunlarında yapacağı düzenleme hem infaz kanununda yapılacağı düzenleme de herkes ortaklaşabilir. Ama sorun şundan kaynaklanıyor. Son dönemde mevcut iktidara muhalif Mevcut ittifaka muhalif, düşüncesini ifade eden, yazan, çizen, tweet atan, açıklama yapan, gencinden yaşlısına protesto hakkını kullanan, bütün bunlara terörle mücadele kanunu uyarınca işlem yapıyorsunuz. Yani geçen gün vatandaş dedi ki kardeşim bana evde otur diyorsun, tır şoförü. Ben nasıl evde oturayım? Çalışmam lazım, bu düzen beni öldürür diyor. Evine gönderiyorsun terörle mücadele ekiplerini, terörden işlem yapıyorsun. Öte yandan senin topladığın kampanyaya ben destek olmak istemiyorum diyor. Vatandaşın özgür düşüncesidir bu. Sana zırnık yok diyor. Daha önce topladığın paraları bu alanda kullanmadın diyor. Adamı sabahın köründe terörle mücadele ekipleri gelip götürüyor. Şimdi bu kavramları senin keyfiyetine göre kullanamayız biz, değerlendiremeyiz. Geçmişte FETÖ'cüler herkese terörist damgası yapıyordu. Terörizmle ilgili maddelerle alakalı işlem yapıyordu. Yani işte Ergenekon terör örgütü diye bir şey uydurmuşlardı. ETO diyorlardı. Hepsinden ona işlem yapıyorlardı. Şimdi bakıyorsunuz o dönem değişti, gitti. O dönemden sonraki iktidar sahipleri, şu an gelenler aynı yöntemleri kullanıyorlar. İnsanları sabahın köründe evine gönderiyorlar, gazetecilerin evine, terörle mücadele ekiplerini. Şimdi biz diyoruz ki mantıklı bir şey yapalım. Birincisi toplumdaki adalet duygusunu pekiştirmek için 5000 tane FETÖ'cü hakim savcı ihraç mı ettiniz? Bunların baktığı dosyaları yeniden gözden geçirmek lazım. İnsan demez mi kardeşim beni yargılayan adam, savcısı, hakimi, mahkeme başkanı, soruşturma yapan polis hepsi şimdi ihraç. Ben bunlardan ötürü 20 yıl 30 yıl hapis cezası aldım. Benim dosyam yeniden ele alınması gerekmez mi diye bir soru sorduğunda bunun cevabı ne olmalı bir hukuk devletinde? Elbette ki o dosyalar tekrar elden geçirilmeli. Yani bir taraftan ekonomik suçlarla ilgili ondan sonra bir düzenleme yaparken eliniz bir türlü gitmeyecek. Öte yandan da çok daha kamu açısından çarpıcı olacak suç tiplerinde ben indirim yapacağım diyeceksiniz. Türkiye sağlıklı bir adalet mekanizması inşa edilmediği için, iktidarın yargı üzerindeki vesayeti olduğu için yargıya güvenin çok azaldığı bir durumda. Bunu pekiştirmek için yargı reformu yapılması şart. Biz şunu diyoruz, bu duruma siz sebebiyet verdiniz. Yapılacak sağlıklı bir düzenleme olursa biz destek veririz. Biz biliyoruz ki hem cezaevi şartları hem salgın hastalık hem mahkemelerin uygulamaları çok sayıda hukuksuzluk yaratıyor. Biz Ankara'dan İstanbul adalet yürüyüşü yaparken bizden olmuş, bizim gibi düşünmüş düşünmemiş her adaletsizliğe uğrayan insanın hakkını savunmak için o yürüyüşleri yaptık. O toplantıları yaptık. Bu konuda biz çok hassas bir partiyiz. Ama bizim bu hassasiyetimizi farklı yönlere kimse çekmeye çalışmasın. Bunu istismar etmeye çalışmasın. Biz gerçekten adil bir düzenleme istiyoruz. Mümkün mertebe istisnanın daraldığı, hakkaniyetli bir düzenleme istiyoruz. Böyle olursa bu ilk adım olur. Bundan sonra yapılacak iş de Hukukun evrensel ilkelerini uygulamaktır. Ceza kanunumuzu baştan aşağı yenilemektir. İnfaz kanunumuzu yenilemektir. Ceza muhakemesi kanunumuzu yenilemektir. Bir siyasi partinin emrine, etkisine, vesayetine giren yargıyı oradan bağımsız ve tarafsız yapabilmektir. Türkiye'nin bundan sonraki ödevleri, çalışması bu olmalıdır.
Evet, peki. Sayın Emre, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Avukat Sayın Zeynel Emre karşımızdaydı ve infaz